Ebu Hureyre radıyallahu anhudan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece, gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına iner, rahmet nazarıyla bakar ve şöyle buyurur. Bana dua eden yok mu, duasını kabul edeyim. Benden isteyen yok mu, ona dilediğini vereyim. Benden mağfiret isteyen yok mu, onu bağışlayayım. Ebu Hureyre radıyallahu anhudan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyurur. Kim benim bir veli kuluma, dostuma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Kulum, kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder. Ta ki ben onu severim. Sevince de artık onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve kollarım.